Ne yemeği anne?
Oğlum bu Murat denen adamın görevden alınabilmesi için...
Sana yapma dedim, zorlama dedim.
Ben bizim için, ailemiz için uğraşıyorum.
Keşke uğraşırken bize de sorsan.
Kapanmış Allah'ın cezası yer. Senin yüzünden başım yanarsa var ya. Bir daha kimseye iftira atma.
Ne yani hiçbir şey yapmayıp olacaklara razı mı olayım?
Bütün dikkatleri üzerimize çekiyorsun. Bu son anne. Bir daha kendi kafana göre iş yaparsan beni yanında bulamazsın. Bu fotoğrafı Nazlı yırttı demediniz mi? Bu fotoğrafı kim tamir etti?
Ben çöpten alıp yapıştırdım Kenan Bey. Kusura bakmayın yanlış bir şey yaptıysam. Yani fotoğrafı öyle görünce dayanamadım. İnsan ailesini kaybedince, yanlış anlamayın ama kırık dökük de olsa bir aile sahibi olmanın değerini anlıyor.
Okan ben...
Canım. İyi misin?
Pek iyi değilim. Sancım biraz tuttu da doktorumuzla da konuştum.
Hayatım hemen geleyim mi?
Gelsen iyi olur. Gururum ne kadar incinmiş olsa da yavrumuzun sağlığı için eve dönmeye karar verdim.
Sen harika bir kadınsın. Çok da iyi bir anne olacaksın.
Yanlış anlama, hala kırgınım. Ama bir anne gibi davranmak zorundayım.
<laughs>